dört ürünümüz var. Sizlerle birlikte arkadaşlar inceliyoruz. Kırtasiye T V'den selamlar. Kanalımıza abone olun, yorumlarla bulunun. Bildirim zillerini açın arkadaşlar. Artık dört tane ürünü tek tek aramaya son. yirmi Haziran'da bu ürünlerin hepsi bir arada. Adını da çeyiz paketi koymuşlar arkadaşlar. Fakir güvencesiyle Range marka tost makinesi, otomatik Türk kahve makinesi, otomatik çay makinesi ve multi blender set geliyor arkadaşlar. Fiyatı dört bin dokuz yüz doksan lira. Arkadaşlar dört ürün bir arada dört bin dokuz yüz doksan lira. Peşin fiyatına altıya da bölünüyor. Multi blender için arkadaşlar bin yedi yüz watt gücünü belirtmişler. Bir de burada önemli olan stok. Stok adı da arkadaşlar altı bin beş yüz, yani on iki bin on bin arasında mağaza olduğuna göre her iki markete bir tane çeyiz paketi gelecek. Bunu almak için on dokuz Haziran'da gidin yakınınızdaki BİM mağazasına, bilgi rica edin. Ben bu ürünü yüzde yüz almak istiyorum deyin. yirmi Haziran'dan arkadaşlar mağazaya gidip bu ürünü alın. dört ürün bir arada bu fiyata kaçmaz arkadaşlar. Kırtasiye T V'den de ayrılmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.